Zaman iki tane çocuğu aynı anda eğitime alıyorsunuz. İşte oyun terapileri olur, işte daha ilerisi A B A olur veya ne alıyorsanız. Başlangıçta benzer gibi duruyorlar. Ama bu çocukların bir tanesi oldukça iyi prognoz gösteriyor. Bazen tanı kaybederken diğer çocuk ya stabil kalıyor ya da giderek e, durumu ağırlaşabiliyor. Bu şu demek aslında. Ben şunu şöyle değerlendiriyorum. Ne kadar otizm genetik yükünüz var. Yani ne kadar otizme meyillisiniz. Ne kadar o genetik yükü e, taşıyorsunuz. O genetik yük e, ne kadar yüksekse siz de e, o kadar otizme yatkın oluyorsunuz ve eğitime de o kadar e, daha az e, yanıt veriyorsunuz. Mesela ne oluyor? E, onu da çıkarttım. Otizmli çocuklar ne oluyor? Prognoz ne oluyor? Bir otizmli çocuk. Anlatıyorum. Bayağı çalışmışım. Çok toplamışım. <laughs> Daha uzun anlatacağım çok şey var.
Hocam yani o kadar o kadar güzel, o kadar böyle peş peşe hiç bozmadan anlatıyorsunuz ki bazı bazı sorular geldi.
Anlatıyorum. Aklımda topladım çünkü.
Ben akışı bozmamak için şey yapmadım. Size aktarmadım.
Prognoz. Ne oluyor otizmli çocuklar? Şimdi on beş çalışmayı analiz etmişler. sekiz yüz yirmi sekiz tane çocuğu, e, otizmli çocuğu e, izlemde. Bunların yüzde on dokuz nokta yedisi çok iyi veya iyi sonuç. Burada optimal sonuç diye bir şey var. Bu tanı kaybetme. Fena olmayan yüzde otuz bir, kötü sonuçlanan yani otizm fonksiyonelliği bozuk, orta ağır düzeyde olan da yüzde kırk yedi. Yani bir çocuk aslında otizm tanısı alırken yüzde elli yüzde elli kötü sonuçta karşılaşma riskiyle o işe giriyor. Optimal outcome denen yani tanı kaybolmasına yüzde üçte yirmi beş arası. Tam bir klinik yaklaşımda bunun yüzde on gibi e, olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bunlar üç yaşından sonra. Hani şurayı mesela bir açıklığa kavuşturmak lazım. Biz hani nöroplay yapıyoruz. Müdür Hoca da bize yardımcı oldu bu konuda. Önümüzü açtı. Ee, bizim sonuçlarımızda çocukların yüzde seksen beşinde otizm bulgusunun veya K A R skorunun otizmin e, altında kaldığını görüyoruz. Ama tabii şu var. Bizim aldığımız grup on sekiz yaş, iki yaş, iki buçuk yaş arasındaki grupları daha e, yoğun olarak alıyoruz. Aslında şu var. Bir grup otizm belirtileri gösterse bile bunun e, hafif genetik yüküyle, genelde sosyal tecrübe eksikliğiyle, işte eski tanımıyla uyaran eksikliğiyle, e, istenen o sosyal gelişim döneminde istenen materyali çocuğa sunulmaması, istenen imkanları çocuğa sunulmaması nedeniyle otizmmiş gibi belirti gösterebiliyor ve bir grup hızlıca zaten buradan toparlıyor. Yani aslında bir üç yaş güzel bir e, sınır. üç yaş bence önemli. Yani üç yaşına kadar toparlamak kritik. üç yaşına kadar e, toparlamayı sayarsanız aslında e, otizmde iyileşme çok daha fazla. Çünkü aslında o grupları çoğu hafif belirtilerle hızlıca toparlıyor. üç altı ay, biraz oyun terapisi, biraz aile ilgisi, biraz oyun grubu kreşi eklediğiniz zaman. Ama üç yaşından sonraki gidişata bakmak gerekiyor. Yani o hep burada birazcık, evet bu tam böyle aslında ortaya konulamamış bir şey. Yani bu böyle tam, ben de bununla ilgili mesela böyle net bir literatür de hani arıyorum ama bazen çok net bilmiyorum. Mesela Amerika'da bir literatür biz on dört aylık otizm tanısı koyuyoruz diyorlar.
Ya ben çok aklım buna yatmıyor. Yani on dört aylık e, tamam e, testte kriterlerini hani e, yakalayabilirsiniz ama bunların bir kısmı çok hızlıca üç altı ay içinde toparlıyor. Yani bir yaştan sonra hani prognozu değerlendirmek için bir yaştan sonra e, bakmak lazım. Mesela üç altı yaş arasında yüz yirmi beş çocuğa bakmışlar. üç ile altı yaş arasında takip etmişler. yüzde yirmi sekiz yani üçte birinin ciddiyeti azalmış. üç yaşla altı yaş arasında bu A D O S yapmışlar. E, ciddiyetine bakmışlar. yüzde elli dört aynı ciddiyette kalmış. Yani üç yaşında neyse hastaların yarısı kabaca öyle kalmaya devam ediyor. Ama yüzde on altı yani yüzde yirmiye kadar düşük kötüleşmiş. Ve ilginç olarak bu çalışma benim ilgimi çekti. Başta da hafif olan çocuklar da var bunların içinde. Yani hafif bu aa, otizm hafif toparlar, optimal olur, çok iyi sonuçlanır dediğiniz çocuklar da bu grubun içinde, hatta bu grubun içinde. E, kızlara bakıldığı zaman kızlar daha stabil kalıyor. Ben de ona inanıyorum. Kızlar böyle kendi e, otizm ciddiyetlerinin içinde devam etmeye e, devam ediyorlar. Optimal outcome mesela bu yüz yirmi beş çocuktan yedisi sadece tanıdan sıyrılabilmiş üç yaşından sonra. Bence de bu önemli. Yani üç yaşından önce belki çok daha fazla çocuk otizmmiş gibi olup e, çıkıyor. Burada önemli olan I Q. Çocuğun e, bilişsel e, şeyi, becerileri iyiye doğru giden çocuklar da zaten e, çıkışa gitmişler. Prognozda da en önemli olan şey daha yüksek zeka. Çok önemli. Daha iyi alıcı dil, dil ve motor taklidinin beraber olması, erken tanı, ailenin e, e, işe katılması e, prognoz açısından e, çok önemli.